Selamun aleyküm. <laughs> Uy. Bakın elde gösterdim lan size o kadar. Bir şey soracağım, biliyorsunuz ben habire bazı şeyler ters gözüküyordu. Her şey tam tersi. Yani o sağken bu telefonda, yani kamerada sol gibi gözüküyordu. O, ben şimdi onu düzelttim artık. Artık böyle şu an düz görüyorsunuz. Direkt olarak. O zaman ne diyeyim? Bugün Fortnite oynuyoruz. Fortnite'da birçok kişinin bana dediği, aslında hiç kimsenin bana demediği o oyunu oynayacağım. Fortnite. Ama burada FNAF oynayacağız arkadaşlar. Fortnite'da FNAF oynayacağız. Benim karakterim neden kız? Ara sıra değişiyor benim karakterim anlamsızca. Habire benim karakterim anlamsızca değişiyor. Ondan. O zaman ben ben oyunu başlatacağım. Başlattığım zaman videoyu baş. Şu an ben videoyu donduracağım. Sonra oyun açıldığı zaman size göstereceğim. Açıldığı zaman size açacağım. Ne diyorum lan ben? Harbi. Oğlum ben niye erkek oldum şimdi az önce? Ha, başlıyor. Biraz bekleyelim. O sırada da ben dün videoyu dondurayım. Dur. Açıldık. Ne? Lan ben animatronik mi olacağım? Hayır. FNAF oynuyoruz bu arada. Ben animatronik olacakmışım. Ben bu karakteri bilmiyorum ama bu karakter bana çok yakışıklı geldiği için bu karakter olacağım. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu oynamış, önceden oynamışlığım var. O yüzden sizi kandırıyormuşum gibi oldu biraz. Olsun. Bazen böyle sıkıntılar olabiliyor. İnternet olmuyor. Neredeyim lan ben? <laughs> Sıkıntılar oluyor böyle bazen. Hayırdır, ben senden daha korkuncum. <laughs> Bacağını açmış şöyle bekliyor ya. Aynen kardeşim. Kimdi lan o? Golden Freddy.
Burası inşallah kadınlar tuvaleti değildir. Ha, erkekler tuvaletiymiş. <laughs> Çok korktum. Aman diyeyim aman. Adam yok ya. Yiyeyim. Benim şu tatlı göbeğim diyeceğim de göbeğim yok benim. Harbi diyorum göbeğim yok. Bu ne lan, göbeğimin içi bomboş. Kazımışlar benim göbeğimi, olamaz. Ben kazı kazanmayayım. Göbeğim. Ne diyorum lan ben? Aha insan. Gördüm sanki. İnsan ses geldi. Nerede lan? Aa gördüm. İnsan. Oyun bitti. Hayır. Hayır. İnşallah bu sefer insanımdır. İnşallah. Gene animatroni ha. İnsanım ben. Da bu dans abone olan ve like atanlara gelsin. Freddy, gol. Allah, Freddy'nin sesi geliyor, ben korkmaya başladım. Happy birthday to you. Benim doğum günüm. <laughs> Oha oha oha. Ne yazıyor lan orada? Freddy Fazbear. Ne alaka? Ah! Freddy. Hoş mu kanka? Hoş mu? Korktum vallahi korktum. El feneri kapattı, korktum. Ay. Neyse. Bu ses ne lan? Ne oluyor lan? Tipime bakmak istiyorum. Bakmak istiyorum. Arkadaşlar ben bir anda ben bir anda Fred ben ben bir anda neden şey oldum? Allah belanı. Ben bir anda animatronla konmak için beni bir yere getirdiler, neyse.
O ses ne lan? Kanka sağ ol ya. Adam öldü. Tamam. Devam. Da. Ben niye gene tuvalete girdim? Dur bir dakika. Chica kadın değil mi lan? Oha, Chica'ya bakın lan. Oğlum buraya kız girmiş. Allah! Yakalandı. Derken oyunun bitmesi. Yine başlıyoruz. Karşınızda ben ve muhteşem hareket. Ne diyor? Koşun. Koş. Koşun diyor. O zaman ne bekliyorsun? Koş. Dur bir dakika. Ben bir şey demiyorum. Balkabağı ne, balkabağı ne arıyor lan burada? Balkabağı ışınlandı anne. Devam. Ablam beni uyardı tuvalete girme diye az önce. Ondan dur. Ne diyor? İlerle diyor. Tabii canım, ben ilerlerim. İlerlerim. Dümdüz ilerliyorum şu an. Aynen aynen. Aa, burası benim doğduğum yer. Hiç kimse bakmıyor. Ben saklandım. <laughs> Ne bakıyorsun? Dayı oğlu. On numara ve kuzenim Kerem'den çaldığım espriyle tanımadığım bir adama yaptım. Tss, ne alaka ya? Sesler geldi az önce. Yürüme sesi. Oluyor. Oyun bazen bug'a giriyor böyle. Çok internette olduğu için. Koş, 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 koş. Hıa!
Burası düşündüğüm yer değil değil mi? Değil. İnşallah. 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 Ben gene buraya geldim. Ben her buraya gelişimde bir şey oluyor. Kanka. O ses ne lan? Devam. Normal insanların havalandırmaya girme girişi. Havalandırmaya normal insanlar böyle giriyor. Ondan gene animatronik mi oluyor? Devam. Takıldım. Takıldım. Heh, tamam. Bitirsem mi lan burada videoyu? Aramda mı? Ne oluyor lan? Bitti mi? Neyse artık kaç dakika oldu artık. Uzadı bayağı video. Burada bitirelim. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.